Hayvan alım satımı yapmaktayız. Sürekli hayvan nakliyesi yaptığımız için, alıp sattığımız için, hayvan indir bindir bir iş yaptığımız için zor oluyordu bu haliyle. Bir tane yardımcıya ihtiyaç vardı. Yaklaşık 2 yıl önce bu yavru keçiyi aldık. Onu özel kendi yöntemlerimizle, kendi elimizde yetiştirdik. Şimdi bu hayvanımızı biz alıştırdık, yetiştirdik. Bu kamyon yani yanaştığında hangi kamyon olursa olsun, kamyon, kamyonet, aracın türü ya da şeyi fark etmiyor. Araç kapısı açıldığında bu kendisi arabaya kendisi biniyor. Arkasından peşinde ne kadar hayvan varsa kendisi sürüklüyor hayvanları. Kendisi tek başına hayvanları bindirebiliyor. Yaklaşık olarak 2 kişinin, 3 kişinin yapabildiği işi yapıyor. Hiçbir yardım olmadan. Normalde bu olmasa biz hayvanları tek tek, bazen tek tek, bazen yani 3-4 kişi birleşerek atıyoruz kamyona. Bunu yetiştirdikten sonra çok rahat ettik bu hayvanları. Bunun sayesinde daha kolay sarabiliyoruz. Kuzuları kendi peşinden çekip sonra onları yakalanmadan kendisi geri aşağı iniyor.
Onları yem yapıyor.
Sonra da biz arabanın kapısını kapattığında işlem bitmiş oluyor. Biz de aynı işi yapan meslektaşlarımızdan, sürekli hayvan alım satımı yapan meslektaşlarımızdan, Konya'dan, Çanakkale'den, Afyon'dan arkadaşlarımızdan çok isteyen oldu, taleplisi oldu. Yani illa işte miktarını söyle, bedelini söyle alalım diye biz herhangi bir bedel biçmedik. Zaten bizim elimizde büyüdü bu hayvan. O biz de bu iş için lazım bize. Onun için yani herhangi bir bedelle satmayı düşünmedik. Bu bize geldiğinden beri yaklaşık iki tane Kurban Bayramı geçti. Şu an gördüğüm bütün hayvanlarımızı sattık. Allah'a şükür Kurban Bayramı'nda bütün hayvanımızı bitirdik. Ama bu yine tek demirbaş olarak çiftliğimiz, Allah nasip eder, Allah bize ömür verdiği müddetçe, ona ömür verdiği müddetçe, biz de bu mesleğe devam ettiğimiz müddetçe Allah nasip ederse elimizde devam edecek.
Çiftliğimizin demirbaşı. Tamam.
Şimdi bu yavru da bizim 4-5 aylık şu anda bu yavru da. Bu da bizim elimizde doğupluydu. Annesini gebeyken almıştık. Bu da bizim elimizde doğupluydu. Sonra zamanla bu çiftlikte biz bunu fark ettik. Bu yavru annesinin peşinde değil de bizim bu çeki hayvanımızın, çektiğimiz hayvanın peşinde geziyordu. Sonra baktık zaman annesini aramamaya başladı. Sürekli bunun peşinde gezdiriyor. Onu da buna çırak olarak seçtik. Şu an aynı işi onunla beraber görüyorlar. Ona yani şimdi biz iki tane çiftliğimiz var. O tam olarak yetiştiğinde aynı bunun kıvamı, bunun kadar işi öğrendi, bunun kadar usta olduğunda onu diğer çiftliğimize götürmeyi düşünüyoruz. Bunu bu çiftliğimizde, bu ötende diğer çiftliğimizde kullanmayı düşünüyoruz. Normal çeki hayvanı usta olarak. Gel keçi gel. Gel oğlum. Gel. Gel keçi gel. Çık. Çık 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 geç çık. Gel keçi gel. Gel keçi gel. Gel keçi gel. He? Gel keçi gel.